İyi akşamlar arkadaşlar. Burada iki takımın oyuncularını, iki takımın teknik direktörünü tebrik etmek lazım. Ama tabii en büyük tebrik taraftarımıza. Susmayan, bıkmadan bizi destekleyen, her şeye rağmen, federasyona rağmen, hakemlere rağmen bizi destekleyen taraftarımıza, aynı zamanda 30 milyon taraftarımız da radyodan, televizyonlardan izledi. Onlara gerçekten tebrikler. İnanılmaz bir oyun oldu. Bu federasyonu biliyorsunuz geçen hafta tüm kurullarıyla beraber istifaya davet ettik. Ne kadar haklı olduğumuzu bugün gene gördük. Sivas maçında verilmeyen 3 kırmızı kart. Arkasından federasyon başkanının başkanımızı tehdit etmesi. Bizim savcılığa başvurmamız. Bugün maça birkaç saat kala başkanımızın hak mahrumiyeti alması. Hani bu federasyon başkanları sevk etmeyecekti, federasyon kulüp başkanları haklarını savunabilecekti. Demek ki bu işler seçilene kadar kim bilir kimlere ne söz verdiler, hangi sözlerini yerine getirdiler. Bugün bildiğimiz out nasıl olur? Top çizgiyi geçerse out olur, değil mi? İnanılır gibi değil. Top çizgiyi geçti, out olmadı. İçeri girdi, oynandı. Sonra kalemize rakip takımın 3. golü olarak yazıldı. VAR devreye girdi mi? Hayır. Hep söylüyoruz. O zaman VAR niye var? Futbolun ilahi adaleti sonunda Galatasaray 4-3 galip geldi. Artık hakemlerin talimatla hareket ettiğini düşünüyoruz. Artık bu federasyonun Galatasaray'ı engellemek için her şeyi yaptığını düşünüyoruz. İşte geçen haftaki Sivas maçında verilmeyen 3 net kırmızı kart, bugün out olan bir topun kalemize girmesi. Evet, hakemlerin, MHK'nin, bu federasyonun adaleti olmayabilir. Ama futbolun adaleti var. Ve bugün Galatasaray alnının akıyla bir 3 puan aldı. Bu federasyonun tutulur neresi kaldı?
Daha yeni seçildiler. Maalesef oy verdik. Vaatlerine bizler de kandık. Tahkim kurulundan istifalar oldu biliyorsunuz. Ne oldu? Tahkim kurulundan istifa olursa ne olur? Yedekler gelir değil mi? Hayır. Dışarıdan başka atamalar oldu. Gerçekten inanmakta zorluk çekiyoruz. Biz çıkacağız, futbolumuzu oynayacağız. Ve bu MHK'ye rağmen, bu federasyona rağmen sezon sonunda Galatasaray şampiyon olup 25. şampiyonluğunu alıp gerçek 5. yıldızı göğsüne takacak. Biz bugün tekrar federasyonu tüm kurullarıyla beraber istifaya davet ediyoruz. Futbola adaletin gelmesini istiyoruz. Bunu kazandığımız gün söylüyoruz. Biz bu MHK'ye rağmen, bu federasyona rağmen sahada kalacağız, sahada konuşacağız ve sahada kazanacağız. Teşekkür ediyorum.
Serhan Bey.
Başkanım, Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Bey seçilirken hiçbir kulüp başkanının ceza almayacağı yönünde sevk edilmeyeceği yönünde açıklama yapmıştı. Ama Galatasaray Başkanı Dursun Özbek sevk edildi ve hak mahrumiyet cezası aldı. Ki hak mahrumiyeti cezaları da artık paraya da çevrilmediğini bu sene öğrendik.
Hak mahrumiyeti cezası alan tek başkan. Ertuğrul Başkan da ceza almıştı. Daha ağır sözler söylediği halde. Paraya çevir, para cezasıydı. Demek ki bir artık literatüre bir intikam kültürü de giriyor. Bir bakarsınız yani nasıl tahkimde istediği atamaları yapabiliyor dışarıdan. Tahkimde olmayan insanları. Belki yakında racon kültürü de gelir. Her şeyi bekliyoruz.
Tibet Bey.
Metin Bey, 6 puan farkla şu anda zirvede Galatasaray. Bugün son dakika golüyle Galatasaray kazandı ve daha önce Mitroğlu, Miço gibi futbolcular son dakika gollerini atmıştı. Bu golün bir şampiyonluk golü olduğunu düşünüyor musunuz?
Daha bu uzun bir maraton. Biz bugünkü skora ve bugünkü maça bakmıyoruz. Şampiyonluk konuşmak için çok erken. Diğer 18 takımın emeğine saygısızlık olur. Ama biz bu adaletsiz federasyonun bir an önce gitmesini istiyoruz. Herkes için. Sadece Galatasaray için değil.
Çağatay Safa Bey.
Öncelikle tebrikler. Birincisi Federasyon Başkanı meşhur televizyondaki açıklamalarından sonra sizinle bir iletişime geçtim sizle veya Sayın Başkan'la. Bir de Galatasaray'ın yabancı var veya yabancı hakem gibi bir talebi var.
Bizimle iletişime geçmedi. Şu an yabancı var, yabancı hakemi konuşmak çok erken. Biz şu an futbola adalet gelmesini bekliyoruz. Yani bugün out'a giden bir topun VAR konusu olmaması, hakemin bunu VAR'a sormaması ya bir cahilliktir ya kötü niyettir. Biz burada kötü niyet olduğuna inanıyoruz.
Çağatay Bey.
Sayın Başkan, Sivasspor maçı VAR kayıtları kesilip biçildiği gündeme gelmişti, öyle söylenmişti. Bununla ilgili olarak federasyona bir girişiminiz ya da başvurunuz oldu mu tam halinin yayınlanması için?
Biz ilk yönetim kurulu toplantımızı yarın yapacağız. Dolayısıyla benim bilgim yok, yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Erdem Bey.
Ertuğrul Doğan'ın az önce bir açıklaması oldu. Futboldaki rezillik farklı bir boyuta geldi şeklinde kendi açıklamanı değerlendirelim.
Doğru söylemiş. Doğru söylemiş. Ya hangi açıdan bakarsanız bakın şu an kötü yönetiliyoruz.
Buyurun.
Mehmet Büyükekşi döneminde gördük. Şu anda da İbrahim Bey'in döneminde gördük. Peki şu anda sizin Galatasaray yönetimi olarak Mehmet Büyükekşi'ye mi daha çok güveniniz vardı? Şu anki yönetime.
Valla Mehmet Büyükekşi döneminde de biz yapılan haksızlıklara isyan edip adalet istiyorduk. Bugün de aynı şeyi istiyoruz. Biz nalıncı keseri gibi kendine yontan bir kulüp değiliz.
Teraziye koyduğunuz zaman
Biz şu an bir an önce tüm kurullarıyla beraber bu federasyonun istifa ederek tüm kulüplerin daha sezon erken herkesin önünü açmasını istiyoruz. Çünkü burada sadece şampiyon olacak takım belirlenmiyor. Avrupa'ya gidecek takımlar belirleniyor. Küme düşecek takımlar belirleniyor. Onun için herkes için adalet istiyoruz.
Evet, son sorumuz olsun.
Metin Bey, geçen sezon istifa için, Büyükekşi için imza toplanmıştı. Bu sezon nasıl bir aksiyon olacak? Galatasaray yönetimine karşı bir aksiyon olacak mı?
Şu an sezon için çok erken. Şu an inanılmaz şeyler yaşıyoruz. Başkanımız tehdit edildi. Tehdit için adalete başvurdu. Biz tabii ki Türk adliyesine güveniyoruz. Türk adaletinin gereğini yapacağından da eminiz. Onlar da kendi adaletlerini ortaya koydular. Adaletsiz bir şekilde maça 2 saat kala Galatasaray Kulübü Başkanı'nı cezalandırdılar. Galatasaray Kulübü Başkanı'nı ne bu federasyon ne bir başka federasyon cezalandıramaz. Elinizde şu an bir yetki olabilir. Bundan evvel de başka başkanlar oldu, başka yönetimler oldu. Toplanırsınız, topluca gidersiniz. Bir de arkanızdan beyaz mendil sallarız. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ teşekkür ederiz.